Dün akşamdan beri bize mükemmel ev sahipliği yaptılar. Çok teşekkür ediyorum. Çok sevgili, kıymetli hemşerim, ben hep kıymetli sahada çalışan uzmanlarımız, aile hekimliği de çalışan, aile hekimliği yapan değerli meslektaşlarımız.
3. Harran Aile Hekimliği Günleri Kongremizi gerçekleştiriyoruz. Birçok hastalığın bireylerin yaşam tarzı değişikliğiyle ilişkilendirilmesi, kronik hastalıkların görülme sıklığının artmasıyla birlikte birçok ülkenin sağlığın korunması ve geliştirilmesi konusuna ilgisi ve önem vermesi daha çok artmış durumda. Biz de bu bağlamda kongremizin konu başlığını sağlığın korunması ve geliştirilmesi olarak belirledik. Ülkemizin dört bir yanından aile hekimliği camiasının kıymetli akademisyenlerinin desteğiyle gerçekleştirdiğimiz kongremizde geçmişten geleceğe aile hekimliğinin gelişimi, dijital çağda aile hekimliği, büyüyen tehlike, bağımlılıklar, tüm yaş gruplarında sağlığa dair güncel konular ve bunun yanı sıra aile hekimliği tıp disiplini eğitiminde akreditasyon konularına yer verilecektir. Zengin bilimsel içerikler çerçevesinde bilgi ve deneyim paylaşımı için tarihin sıfır noktası olduğu kabul edilen Göbekli Tepe'nin de yer aldığı, dünyaca ünlü kültürel mirasları barındıran Şanlıurfa'mızda kongremizi gerçekleştiriyor olmak bizi ayrıca heyecanlandırıyor. Bireyin ve toplumun sağlığının korunması ve geliştirilmesi için hem bireylerin hem de sivil toplum kuruluşlarının, kamu kurum ve kuruluşlarının birlikte çaba sarf etmesi ve bu şekilde toplumsal farkındalık oluşturması gerekmekte. Bu amaçla tüm birinci basamak paydaşları ile bir arada olmanın bizleri daha güçlü kılacağı inancındayız. Aile hekimliği camiasının kıymetli hocalarına kongremize katılımları ve katkıları için yürekten teşekkür ediyorum. Kongremizin hazırlığında desteklerini esirgemeyen Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Sabri Çelik Hocama, Sayın Dekanımız Halil Çiftçi Hocama, Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Canpolat'a, Karaköprü Belediye Başkanımız Metin Baydilli'ye, Harran Belediye Başkanımız Mahmut Özyavuz'a, Şanlıurfa İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Mehmet Gülüm'e, TAHUD Başkanı Profesör Doktor Sayın Esra Saatçi'ye, ŞUAHED Başkanı Hacı Yusuf Eryazgan'a, ayrıca ev sahipliği yapan kongremize GAPTEM Müdürü İbrahim Halil Çetiner başta olmak üzere emeği geçen herkese ve tüm katılımcılara teşekkür ediyorum.
Her kademede, birinci basamakta da olsanız, ikinci, üçüncü basamakta da olsanız Bilgilerinizi yenilemeniz kaçınılmaz bir ihtiyaç. Sorunlarınızı masaya yatırmanız gerekiyor. Bu bir ihtiyaç, kaçınılmaz. Bunların bu kongrede ele alınıyor olması, bilgilerimizin güncelleniyor olması, hele hele bunun da benim şehrimde olması, Urfa'da Türkiye'nin her tarafından kendi alanda yetkin, otör hocalarımızın bulunuyor olması hakikaten onur verici. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz ve ilk günden bu yana bu kongre sürecinin planlanmasından ve bugüne gelmesinde süreç içerisinde bir şekilde bulunduk. En azından istişarelerde bulunduk. Büyük bir emek olduğunu biliyorum bu organizasyonda. Başta Dursun Hocam olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum bu katkılar için. Saygılarımı sunuyorum. Verimli, hayırlı bir toplantı olmasını diliyorum. Sağ olun.
ŞANLIURFA'da üçüncüsünü düzenlediğimiz bu kongre bize heyecan katıyor ve aile hekimlerini bir araya getirmek için çok güzel bir fırsat. Şanlıurfa Aile Hekimleri Derneği olarak 12 yıldır çeşitli alanlarda faaliyet gösteriyoruz. Tabii bunlardan birisi de eğitim faaliyetleri. Hukuksal alanda, özlük alanda da mücadelemize devam ediyoruz. Bu mücadelemiz devam edecek. Bu kongre ortamında hem bilgilerimizi paylaşacağız, hem bilgilerimizi arttıracağız, hem de sorunlarımızı konuşacağız. Var olan sorunlarımızı nasıl çözeceğimizi dile getireceğiz. Biz Şanlıurfa Aile Hekimleri Derneği olarak bu eğitime katkıda bulunduğumuz için ve burada olduğumuz için çok mutluyuz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Eminim ki buradan çok parlak hekimlerimiz çok çok daha güzel işler yapacaklardır. Beni davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Bugün Aile Hekimleri Kongresi'ni üniversitemizde ev sahipliği yapıyoruz. Organizasyonu yapan Tıp Fakültesi Dekanlığı'na, yine Aile Hekimliği Anabilim Dalı Başkanı Dursun Çadırcı hocamıza teşekkür ediyorum. Çok verimli bir süreç olacaktır. Bilimsel bildirilerin, çalışmaların tartışıldığı bir süreç yaşayacaklar. Tarihin sıfır noktasında bilimi birleştirecekler. Dolayısıyla bu üniversitemiz adına da, tıp fakültemiz adına da önemli bir faaliyet olacaktır. Teşekkür ederim.
Bugün Urfa'da, şehrimizde, tarihin sıfır noktasında çeşitli uygarlıklarını yaşadığı, bilimin buradan başlayıp yeryüzünün diğer yerlere yayıldığı şehirde Aile Hekimliği Kongresi'ni düzenliyor olmaktan memnuniyet duyuyoruz. Kongreyi düzenleyen Aile Hekimliği Anabilim Dalı Başkanı Dursun Çadırcı Hocama, onu destekleyen, emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür eder. Bu programın bereketli, hayırlı olmasını, bilime katkı sunmasını temenni ederim.